Giderim giderim de ben geri durdum durdum. Dünya yalanmış, yenile duydum, yenile duydum. Dünya yalanmış, yenile duydum, duydum. Dedelerimiz otuz üçte burayı satın almışlar ve buraya bir yerleşim merkezi kurmuşlar. bin dokuz yüz doksanda devletimize müracaat ederek muhtarlık statüsünü aldık. O günden bu yana da muhtarlığıyla idare edilmektedir. Ayrıca bin dokuz yüz altmış yıllarından beri köyümüzde kayısıcılık meşhurdur. İncir, buna mütakiben zeytin ve diğer bütün sebzeler yetişmektedir. Köyümüzün yüzde onu gençlerimiz memur çıkmıştır. Ülkemizin çeşitli illerinde görev yapmaktadır. Memleketimize hizmet etmektedir. Biz de burada kendimize düşen yaşlılar olarak bahçelerimizde çalışıp hayatımızı idame etmekteyim. Hepinize saygılar sunuyorum. Selavat getirelim Muhammed Ali'ye, bizim dinden önce dinliyor Ali'ye, Ali'ye, yaşa kurban, can yola kurban. Deyip Yaradan'a şükür eyledik, yabanı arıda bal bulur, bal bulur. Bizim için kurulmuş dünyanın yayı, gidelim bu yola dahi olalım sözlü. Aliya, Aliya, yaşa, Çalıyorlar kurban. Güzel şatayım da hem şahım bile, müminler cennete gitsin hem güle güle. Ali yar, Ali yar, can şahullah, çalıyorlar kurban. Bir emel kazandı yar yar, hayır yara, orada inkara yol bulunuyor mu? Ah yar yar, dost dost, Ali şah şah şah. Şimdi televizyonda görüyorum. Doğalını konuşalım. Televizyonda gördüğümüz yörelerde hiç bizim buranın semahını birisi tutmuyor. Bizim burası semahı iki kişi oynar. Diğerleri dara dinelir. Üç bölük oynadığımız semah bizim köyümüzün geleneksel adetidir. Mengi de yine dedelerimizden bizlere intikal eden törelerimizin oyunlarıdır. Hala günümüzde semah, mengi, halay oyunları devam etmektedir. Keklik olsam çalı dibi deşerdim. Keklik olsam çalı dibi deşerdim. Zengin olsam kız peşine düşerdim. Zengin olsam kız peşine düşerdim.